Kanalıma hoş geldiniz. Masumiyet dizimizin yeni bölümünde neler yaşanacak? İlker'in her zaman yaptığı umursamazlık ve saçma sapan tavırları herkesi şok etmeye devam edecektir. İlker her ne kadar İrem'i sevmiyor olsa da kendi çıkarları için onu kullanmaya devam edecektir ve bir yandan da Ela'dan vazgeçmeye niyeti yoktur ve böylece ikili oynamaya devam edecektir. Ela ise yine hiçbir şey olmamış gibi aşkını itiraf etti ve böylece Ela'nın işi bundan sonra çok zor olacaktır. İlker böylece Ela'yı devamlı köşeye sıkıştıracaktır. Ela da artık yine aşkına yenik düşecek ancak Ela ile İlker'in önlerindeki engeller oldukça etkili olacak ve kısa bir şuur daha bu engeller onun kaderi olmaya devam edecektir ama hiçbir zaman aşkından asla vazgeçmeyecektir. Evet arkadaşlar, videom bu kadar. Videomu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayız. Hoşçakalın.